Ben Selçuk Sivrioğulları. Bugün 7 Mayıs 2025. Antalya'daki tefeci Ramazan Bağdemir, galeri moda sahibi Çallı'da. Onunla ilgili itiraflar, delillerle ilgili bir tane daha video çekiyorum. Şimdi bu tefeci eve çöktüğü için şöyle göstereyim attığı mesajlardan. Tabii öncelikle şey göstereyim size. Bu çöktüğü evin değeri Kültür Mahallesi, arama yapabilirsiniz. Şöyle orada da görüyorsunuzdur. 7'ye var. 5900, 5600, 5500. Tahmini 5 milyon 6 milyon arasında evin değeri. Sahibinden.com'a girip bakabilirsiniz. Bana attığı mesajda da telefonda hala var. Diğer telefondan gönderdiği için orada mesaj hala duruyor. Savcılığa da verdim. Diyor ki başkasına 4 ise diyor sana 3 diyor. Başkasına 3 ise sana 2. Daha ne istiyorsun oğlum diyor. 5 milyonluk evi, 6 milyonluk evi kim 2 milyona verir? Çöktüğü evi ne kurtarırsam kar diye düşünüyorsun değil mi tefeci Ramazan Bağdemir? O zaman ben şey yapayım. Savcılar, hakimler bulsun, araştırsın beni. Yanıma Polat Alemdar gibi Memati birini alayım. Zeytinköy'den birini alayım. Belime de silah takayım. Antalya'da her ay 2 eve çökeyim 3 milyon. 6 milyonluk evi 2 milyona verim diyor. Parasını kurtarmaya çalışıyor tefeci. İşten sıyrılmaya çalışıyor. Eline yüze bulaştırdı. O zaman ben her ay bir 2-3 eve çökeyim. 3 milyondan 9 milyon. 1'er milyon elemanlara versem 8 milyon. Ben iki tekerli motora binmem. En lüks sizin gibi kara para yaklayan tefeciler. Lüks arabalara binmem o zaman. Hakimleri, savcıları göreve çağırıyorum. Bu tefeci 6 milyonluk evi 2 milyona al senin olsun diyor. Aldım 250 bin liraya karşı. Daha önce 4 milyon dedi, anlaşamadık. Apart dairem verin dedim. Emlakçı Polat, Kerem Polat da vardı. O da şahit. Hani diyorum ya, hakimler, babayı, savcılar kim kime verir bu devirde 6 milyonluk evi, 5 milyon sahibinden.com'dan açtım size. 5,5 milyonluk evi 2 milyona verir mi? Mesajı da duruyor. Avukata da söyledi. Annemle anlaşmaya gittiğinde ofisine de söylemiş. Kim kime verir 3 milyon zararına? Diyorum ya ben sokayım belime silah bile sokmadan birini vurayım sırtına, kardeşim bu daireyi bana vereceksin. 5 milyonluk daireyi, 6 milyonluk daireyi 2 milyona vereceksin diyorum o zaman. Her ay çökeyim 3 kişiye 4 kişiye ki milyonları götüreyim. Böyle bir saçmalık olur mu? Haksız yere gasp ettiği evimden kurtulmaya çalışıyor. 2 milyon verirsen diyor, görüşeceğiz bakalım Ramazan Bağdemir. Görüşeceğiz. Tefeci seni.